Ey insanlar! Nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyi değilim. Her şey eski benliğini kaybetti. Duygularımızdan uzaklaştık. İnsanlıktan uzaklaştık. Hayatı yitirdik maalesef. Ben artık eskisi gibi değilim. Ama bunu değiştirmenin yöntemlerini biliyorum. Lütfen artık insan olalım. Her şeyi birbirine bağlamayın. Her şeyi eleştirmeyin. Birbirinizi kirletmeyin. İnsan gibi davranın. Hayatın anlamı bunda gizli. İnsan olmak kolay değildir, biliyorum. Ama insan olmaya çalışın. Güzel şeyler yapın. Birbirinizi sevgiyle sevin. Hayatı sevin, insanları sevin. Doğayı sevin, kediyi köpeği sevin, hayvanları sevin. Bitkileri, yaşam, her şeyi sevin. Hayat sevgiyle güzel olur arkadaşlar. Sevgiyi yitirmeyelim. Sevgi bizim her şeyimizdir. İnsan çırılçıplak doğdu. Topraktan yaratıldık. Bir lütfeydik. Sonra insana dönüştük. Saçımız, gözümüz, kirpiğimiz, bedenimiz, organlarımız oluştu. Allah çok yücedir, ona güvenelim. Allah insan değildir, Allah nurdur. Nuru da geçtim, Allah yücedir. Allah insan değildir. Allah insan şeklinde dünyaya inmesinin sebebi bana yardım etmesiydi. Allah nurdur, ona güvenin. Allah çok yücedir, iyidir, merhametlidir. Allah olmasaydı başıboş kul olurduk. Bizi mahvederdi insanlar. İnsanların duygularını Allah kontrol eder. İnsanların iyi olmasını Allah ister. Lütfen iyi olun. Ben iyi olmanızı istiyorum. Ben peygamber olduğumu inanıyorum. Allah öyle söyledi. Ben Ömer Dündar. İnsanlar iyi insanlar olsun. Hayvanlarla barışsın. Yemek yesin, gezsin, eğlensin, tozsun, eğlensin. Hayatın keyfine varsın. Çocuklarımız güzel okusun. Çocuklarımızın iyi bir geleceği olsun. Vatana millete faydalı olsunlar. İlk insandık. Hiçbir şey bilmezdik. Konuşmayı, yazmayı öğrendik. Üstümüze elbise diktik. İnsanlığı öğrendik. İnsan olmaya çalıştık. İnsan olmaya çalıştıkça üstümüze gelenler oldu, biliyorum. Fakat bunları kafaya takmayın. Hayatla savaşın. Hayatı yenin. Hayatı oyuncak yapın kendinize. Gezin tozun, yine söylüyorum. İnsanca yaşayın. Lütfen geri eski benliğimize dönelim. Eski çağlara dönelim. Teknoloji bizi mahvetti. İnsan olamadık. Teknolojiyi yıkalım. Artık insan olalım. Mutlu olalım, huzurlu olalım. Hayatın keyfine varalım. İnsan bir kan pıhtısından meydana geldi. Bir spermden.
Muhammedler, İsa'lar, Ademler, Salihler, İdrisler, İbrahimler, Musalar, Süleymanlar, peygamberler türedi. Hepsinin ana kaidesi insanlığı yönetmek değildi. İnsanlığı iyiye sevk etmekti. Onlara öncülük etmekti. Ben sizlere öncülük ediyorum arkadaşlar. Benim peşimden gelin. Ben sizi çok seviyorum. Lütfen beni karalamayın, yıpratmayın. Ben iyi niyetli bir insanım. Benim üstüme gelmeyin. Benim üstüme gelen insanlar var. Benim üstüme gelmeyin. Ben sizi iyi etmeye çalışıyorum. Ben bir peygamberim. Kendinize iyi bakın. Ben gittim. Ömer Dündar ben.